Basey Akgül 108 yaşında. Malatya'da yaşıyor. O, bir asrı geçen yaşına rağmen hala elinde şişlerle çorap örüyor. Basey nine zaman zaman Türkçe, zaman zaman da Kürtçe konuşuyor. Sohbetinin tadına doyum olmuyor.
Evler köye yaylaya gelecekler. Kız bir kız oldu. Kız doğurdum. Sabah oldu kalktım bir herik pişirdim. Bana bir tepsi ekmek pişirdim. Kayınbabam geldi aferin. Bir de baktı, bir de baktı. Kızı bir şurada gördü.
Oğlunun yanında kalan Basey nineye gelini bakıyor. Asırlık nine yıllar önce trafik kazasında kaybettiği oğlunu hatırladıkça da Kürtçe ağıtlar yakıyor.
Gene morxe, gene bermori. Ben deli göleli bişur. Pur girindi, vi bezeli.
Eşini 15 sene önce kaybeden yaşlı kadın son 2 yıldan beri dizlerindeki rahatsızlık sebebiyle yataktan kalkamıyor. Ancak o yattığı yerde de boş durmuyor. Sürekli çorap ören yaşlı kadın, işleyen demir pas tutmaz sözünün adeta canlı örneği.